Olta T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyuru yapmak lazım. Biliyorsunuz ki ee, bir açıklama olmuştu. Maçlar seyircili oynayacak mı, oynamayacak mı? Yani bunun ilgili hepsinde aslında dün konuş-, konuşacaktım. Yani hepsini de detaylıca bir şekilde konuşacağım arkadaşlar. Sonrasında canlı yayını kapatacağım. Süper Lig'de beş kulüp F yani P F T G'ye sevk edildi. Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig'de beş kulüp pro, profesyonel yani profesyonel futbol disiplini kurulu sevk etti. Yani kurula sevk etti. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği Süper Lig ekiplerinde Beşiktaş, Trabzonspor, Fatih Karagümrük, Adana Demirspor, Fenerbahçe'yi profesyonel kulüp yani profesyonel futbol disiplini kuruluna sevk etti. T F F'de yapılan açıklamaya göre Beşiktaş Fenerbahçe'de çıktı ve kötü tezahüratlar yan sıra saha olayları nedeniyle kurula sevk edildi. Trabzonspor'un saha olayları gerekçesiyle sevk edildi. Kurula Fatih Karagümrük son lig müsabakalarında altı futbolcu sarı kart gördüğü için Adana Demirspor ise talimatlara aykırı hareketleri nedeniyle gönderildi. Kısa başarılı futbolcu Val-, Valentin Eysseric, Göztepe'li futbolcu Yalçın Kaya Kural dışı hareketleri sebebiyle kura sevk edildi. Kayserispor Kulübü Başkanı Berna Gözbaşı, Beşiktaşlı yöneticileri Emre Kocadağ ve Fatih Avşar, Çaykur Rizespor görevlisi Cüneyt Cihan yani Yalın Kılıç da kura sevk edildi. Diğer isimler de oldu. Burada Santander maçı seyirci, seyircili oynayacak arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Tribün dolu olacak yani. Yani söyleyeceklerim yok arkadaşlar. Burada buna bilmiş olalım. Yani ev sahibinin takımlarının sağlığında, yani ev sahibinin takımlarının müsabakalarda tribünler dolu olacak arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim, yani aldığım haberlerine göre her şey olacak yani. T F F kararını açıkladı. Süper Lig'de deplasman yasağı sürecek mi? Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig'deki tribün kısıtlaması hakkında yeni bir açıklama yaptı. T F F Sağlık Kurulu'nun geçtiğimiz günlerde, günlerde verdiği stadyumu yüzde on kapasiteyi seyirciye alınması yönündeki T F F yani yönündeki karar T F F Yönetim Kurulu tarafından kabul edilmişti.
Konuyu ilgili bir açıklama yapan T F F, dokuz Kasım'dan itibaren statlara tribün kapasitenin tamamını olanını ev sahibi takım seyirci alınacağını belirtildi. Buna, buna ek olarak deplasman yasağını, yasağında bir değişiklik yapılmadığını ve konuk ekip taraftarını maçları tribünde izlemeyeceğini duyurdu. Bak yine söylüyorum. Bakın. Ev sahibi yani ev sahibi takımın seyircileri kapasitesi tamı çoğalacak. Yani oranında alınacak. Yani çoğalacak değil, oranında alınacak. Yani ama şurada söylemek isterim. Ev sahibinin takımına seyircili alınacağını belirtildi ama yüzde yüz, yüzde yüz kapasiteyle seyircili alınmasını yönündeki karar, yani sandalye karar böyle alındı. Muhtemelen dur. Pandemi nedeniyle Süper Lig'de iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunu yirmi beş haftadan bu yana maçlar tam kapasiteyle oynamıyordu. Geçen yıl Haziran ayında koronavirüs pro-, protokolleriyle birlikte yeniden başlayan lig sezon, sezon seyircisiz oynanan maçlarda tamamladı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi iki sezonu başına itibaren D S stadyumunda yüzde elli kapasiteyi kabul ediyordu. Ama sandalye şimdi yüzde yüze çıkarttılar. Muhtemelen arkadaşlar Yani arkadaşlar canlı yayını birazdan da kapatacağım arkadaşlar. Yani ama evet, maçlar seyircili oynuyor ama ev sahibinin takımında doğru bir şekilde oynaması için uğraştı doğru. Yani birazdan da geçeceğim. Öte yandan ise yani öte yandan ise ee, ben de tabii ki de maçı da seyircili oynamasını tabii ki de isterim. Tabii ki de. Fark ettiyseniz yani neyse. Yarın akşam canlı yayınımız var. Haberiniz olsun. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.